Anlatıyordun abi, devam etsene.
Ya işte dedi ki doktor, böyle üst üste konmuş sayfalar gibi düşünün dedi yani.
Nasıl yani?
İlk önce üst bellekteki anılar, en erken edinilmiş anılar silinecek. En iyi hatırladığı şey de en derindeki geçmiş anılar olacak. İşte zamanla hatırladığı her şeyi, yerleri, insanları tek tek unutacak dedi yani. Ne desin?
Eğer bizi karıştırırsa ya da yanlış hatırlarsa ya da bir şeyleri unutursa düzeltmeyin dedi doktor.
Böyle ara sıra öfke nöbetleri geçirebilir dedi.
Çok sinirlenebilirmiş. Bunu da idare etmemiz gerekiyor. Destek olmaya devam edeceğiz yani.
Ya biz annemden mi bahsediyoruz gerçekten? Yani şimdi böyle hepimizi birer birer unutacak mı?
Tut işte şu çeneni ya. Ne gidiyorsun kadına sabah sabah sanki sağlıklıymış gibi. Kadın hasta işte. Sarıl, teselli et, bir şey yap. Allah belamı versin yani ya.
Oğlum bir sus, bir sus. Kendini niye dövüyorsun? Yani eşeklik yapan benim. O gün üstüne gitmeyecektim ben sabahın köründe kadının üzerine gittim. Yani bir sussana, bir kadına hazmetme şansı versene. Acelen ne? Gerizekalı.
Yok abi yok, bende de hata var. Bende de hata var. Ben anlayamadım onun halini. Gittim şurada Anastasia için kadına saydırdım bir de üstüne.
Kadın sanki kadın hasta değilmiş gibi, sapasağlammış gibi bu kadar yüklendik ya.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ya gerçekten ne yapıyorsunuz? Böyle yapınca düzelecek mi yani her şey? Annem bize hastalığını belli etmemeye çalışıyor, değil mi? İyi olmaya çalışıyor. E biz de unutmak istedik, unuttuk. Hayır bu böyle olmaz ki yani sen suçlusun, yok ben suçluyum diye. O zaman ben de çok üzüleyim madem, ben de çok suçluyum. Ben de bir sürü olay çıkardım, evi terk ettim.
Ya oğlum ne şu an?
Ne diyeceksin? Hani ne diyeceksin? Bu senin yüzünden değildi, benim yüzümden oldu.
Evet, evet.
Benden ötürü oldu. Ya girme şuralara, yapma işte böyle.
Aynen abi, yoksa şimdi ağzının ortasına bir tane.
Aynen, buradan böyle.
Konuş bir İpek. Hazır senden korkuyorken vallahi ağzına geleni söyle.
Hem bir şey söyleyeceğim. Biz niye hala beraber yaşamaya devam ettik? Niye o zaman dağılmadık? Ahlanmak için mi yani böyle? Doktor ne demiş? Siz eğer güçlü olursanız anneniz de güçlü olur demiş. O da iyi hisseder demiş. Yani annemin sizi böyle vicdan azabı çekerken görmeye değil, iyi görmeye ihtiyacı var.
Vır vır beni çekiştireceğinize yemeklerinizi yiyorsunuzdur inşallah. Bakın masadakiler bitecek.
Oh. Abi, sesli mesaja basar mısın? Bir şey soracağım. Anne sen ne yaptın? Kamera falan mı yerleştirdin buraya?
Senden korkmayan taş olsun taş.
Taş olsun.
Anne bunlar hiçbir şey yemiyor. Kız bunlara kız.
Seni çok özledik.
Anne, anne sen gel ben işkembe çorbası bile içeceğim.
Anne, anne ne olursun gel. Beraber şu işkembe çorbası içelim. Ne olur anne.
<laughs> Ya içeceğim, tamam içeceğim.
Seni çok seviyoruz Esma Sultan.
Seni seviyoruz.
Hadi afiyet olsun.
Hadi afiyet olsun. Oradan yetişiyor ya.